La ilahe illallah. Vay arkadaş ya. Kadına bak hele ya. Bizi böyle gördü. Bahçıvan mısınız diyor. Hayır. Ben bahçıvan olayım hayatımın sonuna kadar. Bundan güzel şey mi var Allah aşkına ya? Zaten çiftçiyim de. Sen bana niye acır gibi bakıyorsun acaba? Asıl sağ kim acısın? Neyse. Vay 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 vay. Eve bak hele ya. Maşallah maşallah. İyi. Hiç meyve ağacı yok. La ilahe illallah. İnsan bir elma neyin eke de dalından emükle. Neyse. Şurada bir fotomu çekelim ya. Vay. İyi yere düştük he. Ben bu arada da bir selfie çekelim ya.
Ay. Ay anam yoruldum vallahi ya.
Ben de geldim.
Hoş geldin kızım.
Ne yapıyoruz şimdi?
Hiç. Kazanlar kaynayıp durun. Pilav demlenecek. Etli patates yaptım, o pişecek. Ondan sonra onları alacağız, küçük küçük kaplara koyacağız, böleceğiz. Akşamdan da yoğurt mayaladım. Yanlarına da onu koyacağız, oldu bitti. Ondan sonra insafı çağırırız, gelir dağıtıverir.
Tamam ben içeriye bir bakayım o zaman.
Hadi bakayım. Bak kızım bak. Sağ ol kızım ya, sağ ol. Ha, ne oluyor ya? Sabah beri mesaj gönderip duruyor. Nerede kalıyor bu sayfa? Aa, bayağı da lüküs bir yer ha. Sen neredesin bakayım?
Ya bu Mumu'nun avukatının evindeyim tertip. Allah'ıma şükürler olsun. Rahatım yerinde gı.
Nasıl bir ev o? Ha? Öyle. Senden başka kimler kalıyor acaba?
Gı vallahi hiç kimse yok. Yalnızım. Adam yazlığına gitmiş. Orada pandemik oluvereceğimiş. Sağ olsun ya işte. Beni de evini açtı.
Daha ne kadar kalacaksın orada?
Vallahi gülüm. İlk fırsatta arabayı yaptırayım geleceğim tabii ki de. Tabii yollar açık olursa, kapalı olmazsa.
İyi.
Ramazan, Ramazan şu ettiğine bak hele ya. Vallahi bu kadar da olmaz ki. Benim rahatım yerine geldi diye mi suratın asılıyor? Benim illa rahatım yerinde olmayacak, illa arkamda ayı bağıracak değil mi? Ha? Kızım yalan mı? Acık rahata eriyim, gülüm suratın hemen asılıyor mu?
Vallahi erkekler rahata düştü müydü? Düşünmedikleri şeyleri düşünmeye başlarlar da ondan.
Tövbe de. Kız rahat ol Allah aşkına. Vallahi tekim ya. Ya koca site bomboş. 25 tane villa var ama hepsi boş ya. İyi. Bir tane yönetici var. O da beni gıl etti zaten. Bana diyor ki sen bahçıvan mısın? He, ben bahçıvanım da sen nesin acaba? He? Milletin parasıyla maaş alıp 25'lik site yönetip durun. Geç onları geç.
Ey tamam kızma kızma madem. Senden başka kimse yoksa. Evin sahibisi adam da yazlığa gittiyse sıkıntı yok o vakit.
Ha gülüm iyi. O zaman ya ben biraz yoruldum da acık bir uzanayım diye. Ondan sonra da kalkıp da soframı kuracağım. İftar soframı. Seni de ararım. Orucu birlikte açarız yine gülüm, olur mu?
He iyi. Biz de hazırlıkları tamamlıyoruz. Dağıtım yapacağız işte.
Oy kurban olurum hadi. Allah kabul etsin.
Hadi sağ ol sağ ol senin de. Allah senden razı olsun Seyfo. Hadi.
Amin cümlemizden gülüm. Hadi bakayım. Ay anam ay anam. Ay ay. Ay aslanım. Fidye göndermiş.
Baba, sen ve dedemin izinden gitmeye aynen devam. Toprak gönderiyorum sana. Özlemişindir toprağı.
Şuraya bak hele ya.
Ne varsa toprakta var.
Allah var. Petrol kuyum olsa böyle sevinmem. Yemin ediyorum ha. Ekilecek toprağın mı var? İşte o vakit zenginsin arkadaş.
Hayda. Baba, videoyu sonlandırıyorum. Tarlada yıldız var.
Ne? Yıldız mı var tarlada?
Babam?
Ya oğlum. Video atmışsın. Videonun sonunda tarlada yıldız var diyorsun. Tövbe bismillah. Bana bak. Yoksa tarlaya göktaşı neyin mi düştü lan? He? Bana bak. Onunla çok para edip duru. Sakın yol kenarına atıp diğer taşlarla karıştırma.
Yok baba ya, ne göktaşı. Yıldız yok mu bizim sarı kız? Oh.
He. Ananın yeni yarini Yıldız.
Ha, tarlaya yollamış.
Sebep?
Vallahi arkamdan su yollamış.
Niye? Belki olmayacak duaya amin dersin de yeniden abdest alırsın diye mi? La oğlum, oruçlu adama ne suyu?
Ya ben de işte onu anlamadım ki. Birdenbire şaşırdım. Bir de geçmiş motorun önüne el sallıyor. <laughs> Nereden bilsin kız, tarlada giden traktörün önüne durulur mu? Biz tarlayı düzlerken öne bakmayız ki, arkasına bakarız traktörün. Allah'tan o sırada önüme döndüm ya.
Oğlum bana bak. Ben yokken şu ananıza mukayyet olun oğlum. Bu böyle sıkıntıdan denişik şeyler yapar. Bak Allah korusun, aman diyeyim sakın. Anladın değil mi? Sakın.
Merak etme, ben de. İdolümsün babam. Yolundan gidiyorum.
Ey güzel oğlum benim. İnsan gurbette en çok neyi özlüyor biliyor musun?
Bilmem, memleketi mi?
Ya memleket tamam da evladını özlüyor lan. Ah! Allah bu dünyada hiçbir babayı evlat ayrılığı ile sınamasın.
Amin. Ama yapma böyle baba.
Ben ne bileyim ya. Bugünlerde böyle oluyor. Ben de anlamıyorum ki. Allah'ın gücü de gitmiyor. Böyle iftar saati yaklaşınca duygusallaşıyorum ya. Açlık beni ağlatıyor zar. Tövbe estağfurullah, Allah'ın gücüne gitmeyeyim. Ne biçim konuşuyorum ya.
Yok yok, o açlıktan değil. Kalbin iyice temizleniyor ondan. Saflaşıyorsun. Maneviyat doluyor içine. O da duygu yapıyor tabii biraz.
Vay, vay ki ne vay. Ben evlat değil aslan yetiştirdim be. Hadi. Hadi kurban olduklarım, hadi sırtımı dayadıklarım. Allah'a emanet olun.
Hadi babam, Allah'a emanet.
Amin yavrum, sen de.